Merhaba arkadaşlar. Üçüncü pekiştirme testimiz çözümleriyle devam ediyoruz. Demiş ki ışığın aynadan yansıma açısını soruyor. Şimdi ışık aynaya kaç dereceyle geliyorsa aynı açıyla ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Yani buraya gelen ışık aynı açıyla yansıyacak. Şimdi burası 100 derece verdiği için toplam 180 e tamamlayacağımız için burası ne olacak? 80 derece olacak. Aynanın normalini çizersek normalin özelliği her zaman yüzeyine olması gerekiyordu. Dik olması gerekiyordu. E 90 derece yapması için o zaman gelen ışıkla normal arasındaki açı kaç derece? 10 derece. Bu gelme açısı. Gelme germe açısı ile yansıma açısı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Dolayısıyla yansıma açısı da kaç derecedir? 10 derecedir. K ile aynı düzenekte Buna göre hangileri doğrudur? K gelme gelme açısı yansıma açısından büyüktür. Şimdi arkadaşlar burası toplam 6 tetalık açı 180 derece olduğu için buradan teta açımız kaç derecedir? 30. O zaman bu gelen ışın aynı yere yaptığı açı e, yüzeyin normal çizersek çünkü gelme açısı ve yansıma açısı dediğimiz açı neydi? Yüzeyin normal gelen ışığın normalde veya yansıyan ışığın normalde yaptığı açıydı. E burası 30 derece ise o zaman gelen ışığın normal yaptığı açı 60 derecedir. Dolayısıyla kaç derecede geliyorsa aynı açıyla ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Dolayısıyla şu yansıma açısı da ne olacak? 60 derece olacak. Şu açımız da 30. E burası 90, burası 30 ise şuradaki açımız arkadaşlar 60 derece olacak. Yüzeyin normal çizersek normalin özelliği ne olmasıydı dik. Yani bu yüzde yüzeyin normali buysa normalde 30 derece yapıyor. Yani burada gelme açımız 30 derece. Dolayısıyla ışık ne yapacak? Aynı açı olan yansıma açısı 30 derece yansıyacaktır. Şu açımızda yine 60 olacak. Kaynasına gelme açısı arkadaşlar kaç derecedir? 60 derecedir. Yansıma açısından büyüktür. Arkadaşlar zaten kural yansıma kuralı. Gelme açısı yansıma açısına eşit olmalıdır. Yani gelme açısı yansıma açısından büyük diye bir kaydı olmaz. Her zaman eşittir. L aynasından yansıma açısı 30 derecedir. Evet yansıyan ışıkla normal arasındaki açı 30 derece olduğu için doğrudur. K gelen ışık ile L aynasından yansıyan ışık birbirine paraleldir. Yani şu ışıkla şu ışık birbirine paralel mi diyor. Arkadaşlar paralel olması için şu aralarındaki toplam şu açıyla şu açının toplamın 180 derece olması lazım. Burası 120 burası 160 olduğu için toplam 180 derecedir. Yani birbirine nedir paraleldir. Cevabımız denizli olacak. Yansıdıktan sonra aralarındaki açıyı sormuş arkadaşlar. I1 ışığımız ne yapacak? Bu yüzeyden geldiği açıyla aynen yansıyacaktır. Yani burası 70 derece ise şu açı da 70 olacak. I2 ışığı da yine aynı şekilde geldiği açıyla aynen yansıyacak. Yani burası 40 derece ise burası 40 derece olacak. 70-40 olduğu için arkadaşlar burası kaç derecedir toplumda? 110 derecedir. O zaman üçgen iç açıları 180 olacağı için şu açımız 70 olacaktır. Yani bu iki aynadan yansıyan ışın arasındaki açı kaç derecedir arkadaşlar? 70 derecedir deriz. Işık X'e yansıttıktan sonra hangi noktadan geçer? Işığa bakıyoruz arkadaşlar. Kaça kaç geliyor? 2'ye 1 geliyor. Dolayısıyla 2'ye 1 doğrusu gelen bu ışık buradan aynı açıyla 2'ye 1 gidecek. Yalnız şöyle bir 2'ye 1 olmaz. Sonuç olarak gelme açısı yansıma açısından ne olmak zorunda? Eşit i̇şte olmak zorunda. Dolayısıyla şu doğrultuda 2'ye 1 doğrusu ne yapacaktır? Gidecektir. Bu yüzeye 2'ye 1 doğrusu da geldiği için y yüzeyine. E buradan yine 2'ye 1 doğrusu da yansıtacak. Ama şu olmaz arkadaşlar. Çünkü şurada yüzeyin normal sizlerseniz gelme açısıyla yansıma açısı ne olmak zorunda birbirine eşit. Bu açıyla bu açı şu anda eşit değil. Biri 45'ten büyük, biri 45'ten küçük. Dolayısıyla 2'ye 1 gelen ışık buradan ne yapacak? Yine aynı şekilde 2'ye 1. Veya şurada bir dik üçgen oluşturursanız şöyle. Şuradaki üçgene baktığınız zaman sonuçta aynı açılı yansııcı için bu üçgenin simmetriğini alacaksınız yan tarafta. Dolayısıyla ne olacak? Şöyle ikiye bir doğrusuna gitmesi lazım ki şu iki üçgen ne olsun? Birbirine eşit olsun ki hani şu açılar eşit olduğunuzu görelim. Dolayısıyla yansıyan açıklığa hangi noktadan geçiyor? K noktasından geçiyordur. Peki hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Bir kere yüzeyin normal olduğu için arkadaşlar yansıma kuralı nedir? Gelme açısı yani gelen ışıkla normal açıdaki açıyla yansıma açısı birbirine nedir? Eşittir. Yani teta ile x birbirine eşittir. Aynı şekilde şu yüzeyle yaptığı açılarda yani alfa açısıyla da y açısı birbirine nedir? Eşittir. Ve normal her zaman yüzeye dik olacağı için arkadaşlar teta ile alfanın toplamı 90. Dolayısıyla y ile x'in toplamı da yine ne olmak zorunda? 90 olmak zorunda. Alfa 30 arkadaşlar. E, alfa açımız şuradaki açımız 30 ise o zaman teta açımız 60 olacak. 90 olması için teta 60 ise x de 60 olacaktır. Yani birinci ifademiz doğru mudur? Doğrudur. Peki teta'yı 40 derece verirsek arkadaşlar o zaman burası gelme açısı 40 ise yansıma açısı 40 olacaktır. E, normal yüzeyli olacağı için o zaman y açısı da bunu 90'a tamamlayan açı olan 50 derece olacaktır. Yani ikinci ifademiz de yine doğrudur. Peki alfa açımız 2x'e eşitse o zaman alfa açımız arkadaşlar 2x'e Sonuçta gelme açısı ile yansıma açısı eşit olacağı için teta da zaten bir x eşittir. Yani burada 3x'in 90 olduğunu, x'in 30 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman x 30 ise zaten teta açısı da x'e eşit olacağı için 30 derecedir. Yani 3 ifade de doğrudur. Şekildeki bir yansıyor. Yansıma kuralı nedir arkadaşlar? Gelme açısı yansıma açısına nedir? Eşittir. Yani x y eşittir. Şu gelen ışığın yüzeyle yaptığı açıyla yansıyan ışığın da yüzeyle yaptığı açı, yani alfa ile de beta birbirine eşittir. Ve normal yüzeye dik olacağı için x ile alfanın toplamı 90'a eşit olmak zorunda. Aynı şekilde x ile zaten y eşitti. E alfa ile de beta eşitti. Bunların toplamda yine 90 derece olacaktır. Hangisi doğru olabilir demiş. Alfa ile beta eşit olabilir mi? Olabilir. Sonuçta mesela arkadaşlar zaten alfa ile beta eşit olamaz. Zaten kesin eşittir yani. Ha, x ile y eşit midir? O da kesinlikle eşittir. Peki x ile alfa ile x y birbirine eşit olabilir mi? Şimdi x ile y eşit olacağı için şu arkadaşlar 45 derece dersem burası da 45 dersem bunun açılar da 45-45 olabilir. Yani bütün açılar birbirine eşit olabilir mi? O da olabilir. Sistemi geliş doğrusuna paralel terk eder demiş. Şimdi gelen ışığımız bu arkadaşlar. Sonuçta aynı açıyla ne yapacak? Buraya yansıyacak. Buradan da yine aynı açıyla ne yapacak? Yoluna devam edecek. Burası 60 derece ise burası 60 olacak. Şurası 30 olacak. Burası da ne olacak? 30 olacak. Arkadaşlar 30 30 olduğu için şuradaki açımız 120 derecedir. E 60 60 olduğu için burası da 60'tır. Şu gelen ışıkla sistemi terk eden ışık sonuçta paralel olmasın artık açının toplamı 180 olması lazım. Eğer ardaki açı 180 olduğu için evet bunlar birbirine paraleldir. Peki buradan gelen ışığım ne yapacak? Aynı açıyla yansıyacak. Yani şurası kaç derece olacak? 60. E burası 30 sa arkadaşlar şu açımız da 60'tır. E burası 60 sa şu açı da 60 olacak. Üçgenin iç açılar toplamı 180'den aynı açıyla ne yapacak? Buradan yine 60 gidecek. Şöyle düşünün. Şuradaki açımız yine 60 oldu. Burası 60 oldu. O zaman şu gelen ışıkla yansıyan ışık arasındaki açıların toplamı 120. Yani paralel değil. 180 olsaydı yani ancak paralel olacak. Yani bu ışık ne yapacak aslında? Şöyle ileride bu iki ışık kesişecek. Ve aralarındaki açı gene ne olacaktır? Şurası 60 derece olacaktır. Peki burada 60 gelmiş. Aynı açıyla ne yapacak? Buradan yansıyacak. Yani şöyle çizersek şunun da çizeyim daha güzel oldu. Evet. 60'ta da geldiği için buradan 60 da gelecek. E burası 60 şu açımızı 30 derece olacak. E 30 burası 90. Yani yüzeye dik gelmiş oluyor. Yüzeye dik gelen ışık ne yapacaktır? Kendi üzerinden geri dönecektir. O zaman gelen ışıkları terk eden ışık zaten aynı doğrultuda olduğu için birbirine paraleldir diyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 denizli olacaktır. Işığı kale kuru kurulu düzenli şekildeki bir gönderilinde L aynasına ilk defa çarptığında kendi üzerine geri dönüyor. Arkadaşlar ışığın kendi üzerine geri dönmesi için yüzeye ne yapması lazım? Mutlaka dik gelmesi lazım. Yani buradan gelen ışık L aynasına ilk kez çarpınca kendi üzerinden geri dönüyormuş. Demek ki buraya dik gelmiş. E şu açı 30 ise gelen ışık aynı açılı yansıyacağı için burası 30 olacak. 90 olacağı için burada alfa dediğimiz açı kaç derecedir arkadaşlar? 60 derecedir. O zaman aynı düzenek aynı 60 derecelik açıyla geliyor. Gelen ışık aynı açıyla yansıyacak. Yani şurası yine 60 olacak. E, bura 60, 60 üçgenin iç açıları toplamı 180 olacağı için 60 dereceyle geliyor. Ve aynı açıyla 60 ne yapacak? Sistemi terk edecek. K'daki yansıma açısını soruyor arkadaşlar. Gelme veya yansıma açısı arkadaşlar gel, yansıyan ışığın normali yaptığı açı ve gelen ışığın normal yaptığı açı. Yani gelme açısını veya yansıma açısını bulurken normalle yaptığı açıya bakacağız. Normal yüzeylik olacağı için burada yansıma açımız kaç derecedir? 30 derecedir. Işığın M yansıma açısını sormuş arkadaşlar. 80 dereceyle gelen buradan aynı açıyla ne yapıyor? Yansıyor. Yani burası 80 derece ise burası 80 olacak. 80 45 ne yapacaktır? 125 yapacaktır. O zaman üçgenin iç açılar toplamı 180 derece olacağı için 180'den 125'i çıkarırsak arkadaşlar ne kalacak? 55 derece kalacak. E bu yüzeye 55 dereceye gelen ışık ne yapacaktır buradan? Yine aynı açı olan 55 dereceyle buradan yansıyacak. Peki şu üçgene bakacak olursanız şuradaki şu üçgen sarıya boyadığımız üçgene. Şimdi bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamı olduğu için şurası 60 derece ise burası 55 derece ise burası ne olacaktır? 5 derece olacaktır. Ve 5 dereceyle gelen ışık buradan ne yapacaktır? Yine aynı açı 5 dereceyle yansıyacak. Yalnız bize neyi soruyor? Yansıma açısını. gel gelme açısı veya yansıma açısı dediğimiz açı neyle yaptığı açı arkadaşlar? Yüzeyin normaliyle yaptığı açı. Sen buradan yüzeye bir dik çizersen, normal çizersen, normal yüzeye dik olacağı için burası 5 derece ise burası ne olacaktır? 85 derece olacaktır. Yani dolayısıyla gelme açımızda, yansıma açımızda kaç derecedir? 85 derecedir. Aralığında 70 derece açı bulunan KL düzlem alanı bir gelen I ışını kaynasından yansıttıktan sonra L aynasıyla işte 80 derecede kaçıyla düşüyor. Buna göre kaynasına ilk gelme açısını sormuş. Şimdi arkadaşlar burası 80 derece ise burası 70 derece ise toplamı 150 etti. E, üçgenin iç açıları toplamı 180 olacağı için hangi üçgene bakıyoruz? Şu üçgene bakıyoruz. Dolayısıyla burası ne olacaktır arkadaşlar? 30 derece olacaktır. E burası 30 derece ise e bu da 30 derece. Ama bize gelme açısını soruyor. E gelme açısı gelen ışıkla normal arasındaki açı. Ve yansıma açısı yansıyan ışıkla normal arasındaki açı. Normal 107 olacağı için bu açı kaç derecedir? 60 derecedir. Yani cevabımız Adana olacaktır.